İlk Hikayem Sahnede eTwinning projesinin veli değerlendirmesi.
İlk Hikayem Sahnede projesinin değerlendirmesi için bu ses kaydını çekiyorum. İlk Hikayem Sahnede projesini gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir projeydi. Özellikle o hikayeyi yavrularımızın tasarlamaları, onları seslendirmeleri, oyuna dökmeleri gerçekten harikaydı. Çocuğumu ilk kez sahnede gördüm. Çok güzel bir duyguydu gerçekten. Yavrum ilk kez anaokuluna gitmiş olmasına rağmen bu kadar güzel bir projenin içinde yer alması gerçekten harikaydı. Çocukların özgüvenlerinin gelişmesi, hayal dünyalarının genişlemesi açısından çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok harika bir projeydi. Okulumuza ve özellikle de öğretmenimiz.
İlk Hikayem Sahnede. Burada öğretmenimiz bizde çocuğumuzla birlikte bir kostüm tasarlamamızı istedi. Bu kostümü hazırlarken Nehir çok heyecanlandı. Kendi istediği şekilde yaptık. Sahnede onları izlemeye gittik. Bütün çocuklar üzerlerine düşen görevi yaptılar. Çok güzel oynadılar.
İlk Hikayem Sahnesi projesinde de çocuğum da ben de çok beğendik. Farklı, güzel bir deneyim oldu. Kostüm tasarlamak el becerisi açısından yararlı ve keyifliydi. Sahnede oynaması da bu yaştaki çocuk kendini yine özgüven kazanmasını sağladı. Resim çizerken hikaye yapması da hayal gücü geliştirdiğini düşünüyorum. Çocuğum bir hikaye parçası olduğu görmek gurur vericiydi. Ben onun bu etkinliklerden gördükçe mutlu oluyorum. Bu tarz etkinliklerin olması çocuklarımız için hep isterim. Çünkü gerçekten çok yararlı ve çocuklara çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.